Burada iki tane tuz görüyorsunuz. Bu tuz bizim bir yıl içerisinde tüketmemiz gereken tuz. Bir insanın günlük tuz ihtiyacı aslında bir tatlı kaşığı kadardır. Bu da yaklaşık 5 gramdır. Bunu eğer biz bir yıl içerisinde 5 gram tuz tükettiğimizde bir yılda kaç kilo tuz tüketmiş oluyoruz?
Yaklaşık 2 kilo.
Yaklaşık 2 kilo. Yani biz gerçekten Dünya Sağlık Örgütü'nün bize söylediği gibi biz günde eğer bir tatlı kaşığı tuzu vücudumuzun ihtiyacı için kullanırsak bakın bu kadar tuz yememiz gerekiyor.
Bir senede.
Peki bir senede yememiz gereken tuz normalde bu. Peki biz ne yapıyoruz? Farkında olmadan yediğimiz yiyeceklerle o kadar çok tuz vücudumuza alıyoruz ki bir yılda normalde <laughs> bence de olabilir.
Onu istersen ben kaldırayım.
7 kilo tuz. Bir senede biz bu kadar tuzu mu tüketiyoruz?
7 kilo. Evet, evet.
Şaka gibi.
Yapılan araştırmalara göre Türkiye'de şu anda günlük kişi başına tuz tüketimi yaklaşık 18 gram kadar. Yani olması gerekenden 4 kat daha fazla ve bunun farkında bile olmadan biz bunları alıyoruz. Bir
Şimdi önce tuzlukların deliklerini göstereyim size. Birinde tek bir delik var. Birinde maşallah epeyce bir sayıda delik var. Normalde bunun tuz olması lazım. Bir kere bizim size bir önerimiz olacak tahmin ettiğiniz üzere. Lütfen bunu tuzluk yapın. Bu karabiber olsun.
Yani tek delikliyi tuzluk yapın, çok delikliyi biber olarak kullanın. Normalde tam tersi olmasına rağmen artık günümüzde biz tuzu birçok yiyecekle aldığımız için tek delikliyi tuz olarak kullanmakta fayda var.
Kesinlikle.
fayda var. Ve biz de bunu yapabiliriz. Evde karabiberliklerimize tuz koyalım, tuzluklarımıza da karabiber koyabiliriz.